Gemileri yürüten de ortadaki direktür. Beni böyle söyleten de bu gaybana yürektir. Gemileri yürüten de ortadaki direktür. Beni böyle söyleten de bu kaybana yürektir. Aykiri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Aykiri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Aykiri yol uzun da dön göreyim yüzünü. Gelsek omuz omuza da öpsem deniz gözünü. Aykiri yol uzun da dön göreyim yüzünü. Gelsek omuz omuza da öpsem kara gözünü. Aykiri yollarına da bağlarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Aykiri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Aykiri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Aykiri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Nazar boncuk gelini da sen olursun inşallah.